Evet değerli veliler, hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Bir başka Eyvah Veli Oldum Aralık ayı diyeceğiz. Eyvah Veli Oldum Aralık ayı yol haritasıyla karşınızdayız. Tekrardan hoş geldiniz. Burada olduğunuz için, Ömer Ara YouTube kanalına abone olduğunuz için, desteklediğiniz için hepinize ayrı ayrı canı gönülden teşekkürler. 1000 aboneye geçtik sayenizde. Evet, çayınız, kahveniz hazır mı? Videomuzu televizyondan da izleyebilirsiniz bildiğiniz gibi. Yürüyüş yaparken de izleyebilirsiniz. Mutfakta yemek yaparken de, kahve içerken de izleyebilirsiniz. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Aralık ayındayız. Evet. Giderek stresin, ondan sonra hareketliliğin arttığı aylardan bir tanesindeyiz. Kasım ara tatilini geride bıraktık. Minik bir tatildi ama bazı öğrenciler için etkisi çok kötü oldu. Çünkü çalışmış olduğu o disiplinli süreçten bir anda koptu. Belki uyku düzeni bozuldu. Gece geç yatmalar başladı. Tekrardan şu anda bir adaptasyon süreci devam ediyor. O yüzden hep birçok velimden şunu duydum. Ben işte bundan sonra artık tatillerde o disiplini bozmadan sanki okul varmış gibi sabah işte 7'de kalkıyorsa çok da 8 gibi 8.30 gibi kaldıracağım ve ders çalışması için elimden geleni sağlayacağım dediğinizi duyar gibiyim. Evet, çünkü disiplinin bozulması birçok şeyi şey yapıyor, olumsuz etkiliyor. Uyku düzenini olumsuz etkiliyor, ders çalışmayı olumsuz etkiliyor, denemelerdeki düzeni olumsuz etkiliyor. Ha, denemelerde demişken hocam Aralık ayında yaklaşık olarak bizi kaç doğru beklemesi lazım? Matematik için konuşayım. Eğer 12 doğrunun altında yapıyorsa öğrencimiz hala. Şu anda 12, 11 en kötü, 13 bu civarlarda geziyorsa normal. Peki bakın, disiplinli ve verimli çalışmaya devam eden bir öğrenci şu anda 12-13 yapıyorsa bir anormallik yok. Giderek artacak zaten. Ama 10'un altındaysa, hala 10 doğruların altındaysa ortalama olarak 7, 8, 6 buralarda devam ediyorsa burada aman dikkat bir problem var demektir. Tabii ki bu yükseltilebilir. Tabii ki ama burada bir uyarı artık çanları dat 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 bir o kırmızı buton yanıp yanıp sönmeye başlıyor. Bir daha söylüyorum. Onun altındaysa 7 8 ortalama böyle devam ediyorsa denemeler, matematik için bir şeyler yapılması lazım. İşte okuldaki öğretmeninizle görüşebilirsiniz. Okuldaki rehber öğretmeninizle görüşebilirsiniz. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye. İmkanınız doğrultusunda işte dershaneye veya bir kursa gidiyorsanız oradaki öğretmenlerle görüşebilirsiniz. Şunu önerebilirler. İşte imkanınız doğrultusunda belki bir birebir çalışma, belki eksik olduğu bazı konular vardır. Örnek veriyorum, kareköklü ifadeleri kaçırmışsa, anlamadıysa veya işte şu anda veri analizini anlamadıysa veya üslü ifadeleri anlamadıysa ve denemelerde hep benzer tarz sorular geliyorsa konu eksiği giderilip tekrardan bir göz deneme sonuçlarına bir göz atılması lazım. Dediğim gibi buna hızlıca bir önlem almanız lazım. Bu süreçte en önemli noktalardan ben her zaman her EYVAH VELİ OLDUM serisinde dile getireceğimi söylemiştim. Uyku düzeni ve beslenme olmazsa olmaz değerli velilerim. Sizlere de söylüyorum öğrencilerim, belki dinliyorsunuzdur beni. Eğer uykunuz düzenli değilse, beslenmeniz düzenli değilse, düzenli bir hayatınız yoksa, gece hayatınız varsa, yani gece geç yatıyorsanız sıkıntı, büyük sıkıntı. Sürekli sosyal medyayla, dizilerle, telefonlarla haşır neşir oluyorlarsa sıkıntı. Hocam peki bu tehlikelerden nasıl uzaklaştırmalıyız biz öğrencilerimizi? Ya her zaman söylerim, bir kereden olmaz. Yavaş yavaş, adım adım ama şurada kaldı bizim 5-6 ayımız. O yüzden okuldaki eğer bu tarz sıkıntılar yaşıyorsanız öğrencilerimiz noktasında okuldaki rehber öğretmenimize, çünkü onlar daha iyi tanıyorlardır öğrencilerimizi. Okuldaki sınıf öğretmenimiz daha iyi tanıyordur. Onlardan yardım alarak onlar eşliğinde düzgün ve düzgün bir program hazırlanır, disiplinli bir program hazırlanır ve ona uyması sağlanır. Burada Aralık ayında, Ocak ayında, Ocak ayı için, Aralık ayı için ve Ocak ayı için, Ocak ayı için tabii yine konuşacağız ama şimdiden söyleyeyim. Çok ciddi böyle hunharca sürekli ders çalışmak, sürekli ders çalışmayı yanlış buluyorum. Tadında. Öğrencimiz evet dinlenmesi için zamana da ihtiyacı olacak. Belki hafta sonu birlikte, örnek veriyorum, arkadaşlarıyla işte bazı etkinlikler yapabilecek ama sürekli değil. Tadında olması gerekiyor. Bizim esas en sıkı çalışmamız gereken aylar Nisan, Mayıs ve Haziran. Çünkü LGS sınavı bildiğiniz gibi Haziran'ın ortasında yapılacak neredeyse. Haziran içinde bizim bir iki haftalık yaklaşık ciddi bir şekilde belki de 3 haftalık bir tempoya ihtiyacımız olacak. Havalar ısınacak. Şimdiden çok sıkı çalışan öğrenciler Nisan-Mayıs ayında sıkılacaklar ve o ciddi sıkı çalışmayı istemeyecekler. O yüzden şimdi tadında çalışılsın, nitelikli çalışılsın ki Nisan-Mayıs'ta gaza basılabilsin. En önemli noktalardan bir tanesinde sürekli söyleyeceğim bunda. Denemelerdeki hatalı soruları lütfen ama lütfen öğrencilerimiz öğrensin. Denemelerdeki hatalı sorular eğer öğrenilmiyorsa, O anlamda ciddi sıkıntı yaşayacağız. O hatalı sorular birike birike ilerleyecek. Ve hala hocam fenden mi başlasaydı, matematikten başlasaydı diye kafalarında soru işareti olan velilerimiz varsa bunları denemeden göremezler. Fenden birkaç deneme başlasın. Örnek verelim. 3 deneme sadece fenden başlasın. Devam etsin. Sonra matematiğe geçsin. Sonra sadece matematikle başlasın. Sonra fene geçsin. Böylelikle öğrenci anlayacak. Ha, ben fenden başlayınca daha iyi denemem geldi. Matematikle başlayınca daha iyi ve daha kötü geldi gibi gibi yorumlarla ben gerçekten fenden başlamalıymışım. Yok, ben aslında matematikten başlamalıymışım deyip kendi karar verirse denemeye fenden mi matematikten başlaması gerektiğini çok daha doğru olacak. Ama hocam matematikten başlarsa çok kötü. Yapsın, görmüş oluruz, denemiş oluruz. Matematikten başladı, kötü yaptı. Demek ki matematikten başlamaması gerekiyor. Ama bunu birkaç deneme denemesi lazım. Bir denemeyle anlaşılmaz. En az bir, iki, iki, üç deneme de görürsek, iki denemede en azından görürsek çok daha iyi olacaktır. Düzeni bozmadan, disiplini bozmadan değerli veliler, aranızdaki diyaloğu da bozmayın lütfen. Orada işte anne ve çocuk arasındaki ilişki, baba ve çocuk arasındaki ilişki bazen özellikle şu andaki tam geçiş aşaması. Psikolojik olarak da, biyolojik olarak da tam büyüme aşamasındalar. Öyle hassas bir dönemdeler ki bir taraftan LGS, bir taraftan işte ergenlik, biyolojik değişimler. Bu anlamda dikkat edilmesi gereken bir dönemdeyiz. Evet, size de çok ciddi iş düşüyor ve buradan da alkışlarımızı göndermiştik zaten size. Sizlere de canı gönülden bu süreçte emek verdiğiniz için, çaba sarf ettiğiniz için gerçekten takdire şayan, tebrik edilmesi gereken velilersiniz. Süreç kolay değil ama yalnız değilsiniz. Ben buradayım. Başınız düşünce dara Ömer Ara'yı <laughs> aramayı unutmayın <laughs> değerli veliler. Bu süreçte yaklaşık 1 milyonu geçik öğrenci var. Yani Türkiye'de yaklaşık 1 milyon 200 bin, 1 milyon 100 bin öğrenci bu sınava hazırlanıyorlar. Belki şu anda sizin öğrenciniz çok daha elindeki imkan fazla. O yüzden imkanlarının kıymetini bilerek iyi bir şekilde ilerlemesini tavsiye ediyoruz. Ben inanıyorum ki bu öğrencilerimiz çok iyi yerlerde olacaklar. Siz de aynı şekilde inanın ve çalışın. Birlikte çalışarak en iyi yerlere geleceğiz. Tekrardan söylüyorum, kanalıma abone olduğunuz için Aralık ayı yol haritamızı da böylelikle bitirmiş olduk. Eyvah Veli oldum Ocak ayında görüşmek üzere diyelim. Kanalıma abone olduğunuz için, yorum yaptığınız için, çevrenizle özellikle önerdiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Birlikte büyüyoruz. Kalın sağlıcakla. Sonraki videolarda görüşmek üzere.